DURAN KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Daha önce de söylediğimiz gibi üniversiteler herhangi bir döneme bağlı kalmaksızın ihtiyaç halinde istedikleri zaman ilana çıkabiliyorlar. Bunun bir örneği de şu anki inceleyeceğimiz üniversite alım ilanı. Bugün arkadaşlar Gazi Üniversitesi elli adet sözleşmeli hemşire alımı gerçekleştirecek. Bununla ilgili bilgi vermek amacıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle sizlerle beraber ilan metnini inceleyeceğiz. İlan metni içerisinde başvuru şekli, yeri, zaman nedir bunlara bakacağız. Başvuruların değerlendirmesi, sonuçların açıklaması kısmı inceledikten sonra online başvurunun nasıl yapıldığını gösterip videomuzu sonlandıracağız. Videomuza geçmeden önce bu ve bunun gibi daha birçok video gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bunu da söyledikten sonra ilanımıza dönecek olursak Gazi Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'nın resmi internet sitesine giriyorsunuz. Duyurular kısmında gördüğünüz gibi altı yüz elli yedi sayılı kanunun dört B maddesi uyarınca elli adet sözleşmeli personel alım ilanı demiş. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda karşınıza ilan metni çıkıyor. Gazi Üniversitesi altı yüz elli yedi tabi dört B çakılı süresiz sözleşmeli toplamda elli adet hemşire alımı gerçekleştirecek. Sadece bir pozisyonda alım gerçekleşecek. Hemşire unvanında iki bin yirmi K P S S P üç puan türüyle hemşirelik lisans programından mezun olmak şartıyla elli kişilik alım gerçekleşecektir. Genel şartlara bakacak olursak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşıyor olmanız lazım. iki bin yirmi K P S S B grubu sınavına girmiş olmanız lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. Nöbet usulü çalışmanıza engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor ve diğer tüm ilanlarda olduğu gibi arkadaşlar, eğer bir kamu kurumunda altı yüz elli yedi tabi dört B olarak çalışıyorsanız, sözleşme süresi içerisinde sözleşmenizi tek taraflı feshettiyseniz veya kurum sizin sözleşmenizi haklı bir gerekçeyle tek taraflı feshettiyse fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuruda bulunamıyorsunuz. Eğer bir üniversite hastanesinde çalışıyorsanız ve Gazi Üniversitesi'ne gitmek için bekliyorsanız arkadaşlar, çalışmış olduğunuz üniversite hastanesiyle karşılıklı anlaşarak, yani çift taraflı sözleşmeyi feshederek her iki kurumla da istişare ederek arkadaşlar Gazi Üniversitesi'nin bu alımına başvurup başlayışınızı yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir engel söz konusu değildir. Atanmaya hak kazanan adaylarla hizmet sözleşmesi yapılacak olup sözleşmede belirtilen şartları yerine getirmeyen adayların sözleşmesi feshedilecek. Başvuru yeri, şekli, zamanına bakacak olursak başvurularının online olarak yapılacağını zaten söylemiştik arkadaşlar. Şahsen veya posta ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru işlemlerini on iki Kasım tarihleri ile yirmi altı Kasım tarihleri arasında online olarak yapacaksınız. Başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra başvuru evrakları Personel Daire Başkanlığı tarafından online olarak kontrol edilecek ve ilanda yer alan şartları taşımaması halinde başvurunuz reddedilecektir. Bu sebeple başvurularım ekranından başvuruların onaylanıp onaylanmadığını takip etmeniz gerekmektedir.
Başvuru kabul edildi ibaresi görülmeyen hiçbir başvuru değerlendirmeye alınmayacaktır. Reddedilen başvuru sahipleri eksik evrakları var ise ilan süresi içerisinde bu eksik evraklarını tamamlayarak tekrar başvuru yapabileceklerdir demiş arkadaşlar. Yani başvuru yaptıktan sonra ara ara sisteminizi kontrol edeceksiniz. Başvuru kabul edildi ibaresi varsa başvurunuz kabul edilmiştir. Eğer yoksa tekrar başvurmanız gerekmektedir. Başvuruların değerlendirme ve sonuçlarının açıklanması kısmına bakacak olursa iki bin yirmi K P S S B grubu puan sıralaması üstünlüğüne göre arkadaşlar yapılacaktır. Yazılı veya sözlü sınav yapılmayacak. Son başvuru tarihine itibaren yedi iş günü içerisinde üniversitemiz Personel Daire Başkanlığı'nın resmi web sayfasında ilan edecektir demiş. Yani son başvuru arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi altı Kasım. yirmi altı Kasım'dan sonra yedi iş günü sayın. altı, yedi yani en geç yedi Aralık iki bin yirmi tarihine kadar yerleştirme sonuçları açıklanacak. İlan edilen iş sayısının beş katı kadar yedek aday belirlenecek. Asillerden başlayan olmadığı takdirde puan sıralaması üstünlüğüne göre yedekler sırasıyla çağrılacak. Yani arkadaşlar elli kişilik alımda iki yüz kişilik yedek ilanı olacak. Bu adaylar K P S S puan sıralaması üstünlüğüne göre sırasıyla çağrılacak. İletişim adresleri burada belirtilmiş. Eğer ilanla ilgili aklınıza takılan veya aşamayacağınız bir durum olursa arkadaşlar buradaki belirtilen mail adresi üzerinden Neslihan Şahin hanımefendiye sorular sorabilirsiniz. Eğer başvuru sistemi ile ilgili teknik bir sorunla karşılaşırsanız da mail adresi belirtilmiş. Takıldığınız bir durum olursa bunlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda da arkadaşlar videonun altına da bu ilan linkini bırakıyorum. Yine başvuruyla ilgili sıkıntı yaşarsanız da videonun altına yorum olarak yazarsanız yardımcı olmaya çalışacağım. O, isterseniz online başvurunun nasıl yapıldığını gösterip videomuzu sonlandıracağız. Burada görmüş olduğunuz personel ilan gazi nokta edu nokta tr adresine üye girişi yaparak başvurumuzu yapacağımız zaten belirtilmiş. Buraya tıkladığımızda karşımıza Gazi Üniversitesi'nin personel ilan sayfası çıkmakta. Gördüğünüz gibi en üst tarafta altı yüz elli yedi sayılı kanunun dört B maddesi uyarınca elli adet sözleşmeli personel alımı ilanı demiş. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. En aşağıya doğru indiğimizde gördüğünüz gibi elli kişilik hemşire alımı ilanını görüyoruz. Mezuniyet belgesi, hemşirelik sağlık hizmetleri, hemşirelik sağlık memurluğu bölümünden mezun olmak, iki bin yirmi lisans K P S S sonuç belgesi demiş. Başvur dediğimizde öncelikle karşınıza bir giriş ekranı çıkıyor arkadaşlar. Giriş ekranından E-Devlet ile giriş yaptığınızda bu sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Videoyu çekmeden önce E-Devlet üzerinden giriş yaptığım için şu an sayfam aktif. Bu nedenle direkt online başvuru sayfasına yönlendirildim. Burada T C kimlik numaranız ve başvuru saati ve tarihiniz yer almakta arkadaşlar. Bunları inceleyiniz. Aşağıya doğru indiğinizde mezuniyet belgesi ile ilgili YÖKSİS üzerinden çekilmiş mezuniyetleriniz görülmekte. Bunları kaydet dediğinizde arkadaşlar sistem mezuniyetinizi kaydetmiş oluyor. Yani hemşirelik ünvanındaki mezuniyetinizi otomatik olarak buraya çekiyor gördüğünüz gibi. iki bin yirmi K P S S lisans sonuç belgesi demiş. Sınav sonucunu sorgulama kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz.
Buraya tıkladığınızda yılı iki bin yirmi seçiyorsunuz. Sorgula dediğinizde iki bin yirmi K P S S puanınız otomatik olarak buraya gelmekte. iki bin yirmi K P S S sınavına girmediğim için benim puanımı çekemedi arkadaşlar. Siz direkt buradan bunun sorgulamasını yaparak da K P S S puanını sistem otomatik olarak buraya çekecektir. Burada belirtilmiş olan üç tane tıklama alanı var görüyorsunuz. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu dört maddesi uyarınca herhangi bir kamu kurumunda hizmetim var veya yok. Eğer varsa tıklıyorsunuz arkadaşlar, yoksa boş bırakın. Atanmam halinde görevimi devamlı olarak yapmaya engel bir, bir sağlık durumum bulunmadığını beyan ederim seçeneği var. Buna tıklıyorsunuz. At-, kayıt formunda yer alan bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurduğumu taahhüt ederim diyorsunuz. Buna da tıklıyorsunuz. Buna da tıkladıktan sonra mezuniyet bilginizde, K P S S sınav sonuç bilginizde veri tabanından çektikten sonra arkadaşlar başvuruyu tamamla diyorsunuz. Başvuruyu tamamla dedikten sonra sistem başvurunuzu tamamlamış oluyor. Yine ara ara sisteme giriş yaparak başvurunuzu kontrol edin. Online başvurunuz kontrol edilip daha sonra başvurunuz kabul edildi ibaresini gördükten sonra online başvurunuz tamamlanmış olacak. Gazi Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alımı ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alım videosunda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.